Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nün ikinci pekiştirme testini bugün beraber çözüyoruz. Ondan sonra da tek ve çift sayılara geçeceğiz arkadaşlar. Bak şimdi gel. İfadesini alabileceği en büyük değer x, en küçük değer y olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Bak A, B, C birbirinden farklı rakamlar diyor arkadaşlar. Hemen yazdım. iki A artı üç B eksi iki C. Şimdi bunlar birbirinden farklı rakamlarmış ya. Ben burada alabilecekleri en büyük değeri seçmek için arkadaşlar, büyük çıkarmak için en büyüğü kime veririm? B'ye veririm. Niye? Hem işareti pozitif hem katsayısı daha yüksek diğerlerinde. O zaman B'ye dokuz verirsem A'ya ne veririm arkadaşlar? Artık sekiz veririm. Hocam niye? Çünkü işareti pozitif. Çünkü beni yükseltiyor. iki ile çarpıyorum. C ise beni küçültüyor. O zaman C'ye verebileceğim en küçüğü veririm. sıfır veririm. O zaman bak burası ne oldu? iki çarpı sekiz artı üç çarpı dokuz eksi iki çarpı sıfır. Yani arkadaşlar on altı artı yirmi yedi eksi sıfır otuz yedi kırk üç. O zaman bak bu ne geldi artık? kırk üç geldi. Şimdi en büyüğünü buldum. Şimdi en küçük değeri. Arkadaşlar en küçük değeri bulmak için ise ne yapacağım şimdi? <clears throat> En küçük değeri şöyle bulacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki hocam ben burada üç B beni yükseltiyor. O zaman B'ye verebileceğim en küçüğü vereyim. B'ye sıfır vereyim. E sonra A'ya geldim. A'ya verebileceğim daha küçük bir şey vereyim. Bu sefer ne kaldı elimde? bir kaldı. C'ye de hocam ne vereyim? dokuz vereyim. Çünkü orası eksi. Çok küçülsün. O zaman bak şöyle mi oldu? iki çarpı bir artı üç çarpı sıfır eksi iki çarpı dokuz. Bak şimdi burası ne oldu? iki artı sıfır eksi on sekiz yani eksi on altı. O zaman arkadaşlar x artı y toplamını soruyor. Bu da ne oldu dostlar? kırk üç artı eksi on altı. O da nedir arkadaşlar? yirmi yedi midir? Bu da bizim cevabımızdır deriz ve geçeriz. A ve B doğal sayılar olmak üzere A artı B yirmi dört ise çarpımları en az kaçtır? Çarpma işleminin cevabının küçük çıkması için sayıları nasıl seçiyordum arkadaşlar? Birbirinden uzak seçiyordum. Uzak. Şimdi bak uzak seçiyorsam A ve B doğal sayılarsa nasıl seçerim arkadaşlar bunların en uzak? sıfıra yirmi dört seçerim. sıfıra yirmi dört seçersem sıfır ile yirmi dördün çarpımı ne olur? sıfır olur derim ve geçerim. Şimdi A çarpı B on sekiz, B çarpı C otuz altı. Bunlar bak nasıl sayılarmış? Negatif sayılarmış. Buradaki çıkış noktamız neydi arkadaşlar? Ortak olan. Ortak olan şey ne arkadaşlar? Burada B. O zaman A çarpı B yazdım on sekiz. Sonra geldim dedim ki B çarpı C otuz altı. Bunların toplamı en çok kaç olur? Yani toplamlarını yukarıda tut diyor bana, yüksek tut. O zaman pozitife dair düşündüğüm her şeyin tam tersini düşüneceğim. Pozitifte sayıların toplamlarının yüksek olması için sayıları nasıl seçiyordum arkadaşlar? Pozitifte toplamları yüksek olsun diye uzak. Çünkü sayı doğrusunda olabildiğince sağa gitmeye çalışıyordum. Negatifte ise olabildiğince yine sağa gitmeye çalışacağım. O zaman sayıları birbirine nasıl seçerim? Çok fazla sola götürmeyeceğim sayıları. Bu sefer yakın seçerim. Şimdi buradaki ortak olan sayı ne arkadaşlar? B. B'yi en fazla ne seçebilirim? En az ne seçebilirim daha doğrusu negatif olduğu için. Ee, burada ortak olan şey nedir arkadaşlar? Eksi altı mıdır? Bak B'ye eksi altı verirsem bunlar birbirinden farklı diyor mu demiyor. O zaman A ne olur arkadaşlar? Eksi üç olur. B'ye eksi altı verirsem C ne olur? Eksi altı olur. O zaman arkadaşlar A artı B artı C de şöyle mi oldu? Eksi üç, eksi altı, eksi altı. Yani bunları daha doğrusu şöyle yazalım. Hiç kafanız karışmasın. Eksi üç artı eksi altı artı eksi altı. Bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi on beş. Toplamları neymiş? En fazla eksi on beş olabilirmiş dedim ve geçtim.
Şimdi geldim. Arkadaşlar C bölü altı A'ya eşitmiş. A da on altı bölü B'ye eşitmiş. Bak bu tarz sorular hemen bir de şu doğal sayıları unutmayalım. Hemen şöyle ayrı ayrı yazın arkadaşlar. C bölü altı eşittir A. C bölü altı. Sonra da şöyle deyin şuraya da. A da eşittir on altı bölü B. Şimdi bak şurası A bölü bir'e yaptım içler dışlar. Buradan şöyle mi oldu? C eşittir altı çarpı A. Şurada bir içler dışlar yaparsam ise arkadaşlar A çarpı B de eşittir on altı. Şimdi bak şimdi buradan sonra bir yorum yapmaya çalışacağım şimdi. A artı B artı C toplamının en büyük değeri. O zaman ben burada bunları olabildiğince büyük seçeceğim. Şimdi ben bunları büyük seçerken arkadaşlar bak şimdi şuraya baktım. Çarpımları on altı ve bunlar doğal sayı. O zaman on altıya bir olur. sekize iki olur. dörde dört olur. ikiye sekiz olur. bire on altı olur. Şimdi bak A'yı büyük mü seçerim küçük mü? Hocam hepsini niye tek tek yazdık ki? Yazmayacağız arkadaşlar zaten. A'yı en büyük seçerim. Niye? A'yı ne seçersem altı katı C oluyor. Yani beni o kadar büyütüyor. O zaman arkadaşlar A'ya verebileceğim en büyükler on altıdır. A on altı olursa C'de ne olur? altı çarpı on altı o da doksan altı. Şimdi C doksan altı, A on altı. B neydi arkadaşlar? A on altı ise B birdi. O zaman B de bir. O zaman gel bunları bir toplayayım. doksan altı artı on altı artı bir. yüz altı, yüz on iki, yüz on üç. O da D şıkkı dedik ve geçtik. Şimdi geldim. Aşağıda doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel ve gerçel sayılar kümesinin Venn şeması gösterilmiş. Buna göre bu Venn şemasında A, B ve C elemanları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bak bunları böyle ayırdığına göre o zaman bak şu Q, e, rasyonelin içerisinde <clears throat> böyle birkaç tane daha küme vardı değil mi? O zaman bak demek ki şurası irrasyonel, şurası rasyonel. Rasyonelin içerisindeki şu ilk küme neydi arkadaşlar? Tam sayılar kümesiydi. Bak o zaman şu tam sayılar. Şu daha da içteki şu neydi arkadaşlar? Doğal sayılar. Şu da doğal sayı. Onun içerisinde bir şey yok. Şimdi o zaman geldim. Bir kere A irrasyonel olacak. Bak devirli sayı irrasyonel falan değildi. Pi irrasyonel. Bunlar bak kökün içi negatif. Bu arkadaşlar karmaşık sayıda bu gitti. Bak şimdi bu irrasyonel, bu irrasyonel, bu irrasyonel. Üçü de kökten çıkamıyor. Sonra geldim bak <clears throat> B, bak B diye yazdığım sayı doğal sayıların dışında. B bir doğal sayı değil ama bir tam sayı. Şimdi B bir doğal sayı değil. Bak B elemanı değildir doğal sayı ama B aynı zamanda elemanı tam sayı. Arkadaşlar dolayısıyla B nasıl bir sayıdır? Yani aslında negatif sayıdır değil mi? Çünkü tam sayılar kimlerdi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da var. Ama onlar zaten doğal sayıda olurdu. Bunun da elemanı olurdu. Dolayısıyla B negatif olacak. Bak B'yi pozitif vermiş şu şıkkı eledim. Sonra geldim sırada kim var? C. Arkadaşlar bak C de Q'nun içerisinde ama Z'nin içerisinde değil. Dolayısıyla bak C eleman ne yazdım ya ben oraya? C elemanı değildir e, Z ama C elemanıdır Q. Yani C bir rasyonel sayı ama tam sayı değil. O zaman nasıl bir sayı arkadaşlar? Kesirli bir sayı. Yani tek başına üç olsa rasyonele de girer. Pardon tam sayıya da girer. O zaman kesirli sayıysa bak şu dört desem tam sayıya girer. Niye girmesin ki? Hatta doğal sayıya ta şuraya girer. Bak Bu gitti. Bu nasıl bir sayıydı arkadaşlar? üç virgül iki. iki devrediyor. Sayının tamamından devretmeyeni çıkarıyordum. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır, devretmeyen yok virgülden sonra ama bunları anlatacağız zaten. yirmi dokuz bölü dokuz'u şu an bilenler için tekrar etmiş oluyoruz. Cevabımız B şıkkı olur ve geçeriz. Şimdi geldiğim. Arkadaşlar X, Y ve Z birer gerçel sayı olmak üzere eşitliği her zaman sağlandığına göre kare ve üçgen sembollerinin yerine hangisi yazılabilir? Bak eşitlik ne koyarsan koy sağlanıyor. Demek ki arkadaşlar bak ne koyarsan koy sağlanıyorsa bunlar o zaman nasıl? Hiçbir anlamı yok. Yani bak x kare, yani tam <laughs> ifade edemedim de şu an y üçgen z eşittir. Şimdi şuraya geldim. X kare y. Bak şimdi ben bunu arkadaşlar çok üstüne dururum. Bu soru olarak değil de çok karşımıza çıkar. Bak dostlar işlemler aynıysa, işlemler aynıysa, işlemler aynıysa parantezleri direkt kaldır derim. Parantezleri direkt kaldır. Hiç uğraşma. Bak işlemler aynıysa bak parantezi kaldırsan da diyor hiçbir şey değişmiyor diyor. Demek ki arkadaşlar kare ile üçgen aynı işlem. İkisi de artı olur, ikisi de eksi olur, ikisi de bölü olur, ikisi de çarpı olur. Hiç fark etmez. İşlemler aynıysa parantezleri kaldır. Nereye parantez koyduğun hiç önemli değil. Bak işlemler aynı olan sadece ne var? D şıkkı var. Yapıştırdım geçtim. Sonra geldim. Sayı doğrusu üzerinde A B C D karesi çizilmiş. Tamam bak bu bir kareymiş. Şimdi şurayı bir tık büyütmek istiyorum. Büyüttüm bir tık. Şimdi bak bu bir kare ise arkadaşlar şurası da neymiş? Bak şurası ikiymiş. Doğru mu? Karenin bir kenar uzunluğu. Şimdi A ve B köşeleri sırasıyla bir ve üç noktalarıdır. Çemberler B merkezli B C yarıçaplı çember. Bu çemberlerin hangilerinin sayı doğrusunu kestiği noktalar birer irrasyonel sayı olur. Ha, bak şimdi. B merkezli B C yarıçaplı. Bak merkezi B olsun. Merkezi B olsun. Yarıçapı B C olsun. Şimdi arkadaşlar yarıçapının B C olması demek buranın iki olması demek. Bunun yarıçapı iki olan bir çember çizeceğim. Şimdi bak ben buradan yarıçapı iki olan bir çember çizsem. Aşağı yukarı şöyle bir şey mi çizeceğim? Çok fazla oldu bu. Şöyle yapayım arkadaşlar ya. Şunu şöyle bir sileyim. Hemen şunu bir silelim. Şurayı da silelim. Yarıçapı B C diyor ya. B C'nin iki olduğunu biliyorum ya. Biraz saçma sapan bir şey çizdik yani. Şimdi bak o zaman arkadaşlar ne oldu? <clears throat> Şöyle şuradan geçecek çemberim. Bak. Çemberim şöyle geçecek. Merkezde şurası. Şöyle bir şey olacak değil mi? Şöyle her taraftan baktığımda yarıçapı iki. Şimdi arkadaşlar bak yarıçapı iki ise eksenleri kestiği noktalar diyor ne olsun diyor, irrasyonel sayı olsun. Arkadaşlar eksenleri kestiği noktalar burada niye irrasyonel olsun ki bak. Şimdi şöyle yarı B'ydi. Yarıçapı B C olması demek. B C'nin bunun yarıçapı olması demek. Bak şöyle daha güzelini çizeceğim şimdi. Şöyle çizeyim.
Bak şöyle bir çember çizdik biz orada. Hepsinin yarıçapı iki. Bak B noktası üçte yarıçapı iki ise hatta şurası beş olur. Şurası da bir olur. Eksenleri kestiği yerler. Bırak irrasyonel olmayı bir ve beş olur. A merkezli A C yarıçaplı. Bak şimdi. O zaman şurayı bir temizleyelim. Şimdi bak burayı temizledim. A merkezli A C yarıçaplı. Arkadaşlar bak bu bir kareydi ya. Şurası ikiydi, şurası ikiydi. Bu karenin A C dediğim yer şu köşegeni. O zaman burası da iki kök iki midir? Değil mi? iki, iki, iki kök iki, kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. Bak A C iki kök iki ise arkadaşlar <clears throat> şimdi yarıçapı iki kök iki. Bak o zaman şimdi şuradan şöyle gitti. Şuradan şöyle gitti. Ne bileyim şuradan şöyle gitti. Hep iki kök ikilere gitti. Bak şöyle getirdim. Şöyle çiziverdim. Bak. Şimdi merkezi burası ama bak şurası ne oldu? iki kök iki. Yani birin üstüne iki kök iki gittim arkadaşlar. bir artı iki kök iki oldu. Şuradan birden iki kök iki çıkardım. bir eksi iki kök iki oldu. Yarıçapı irrasyonel olduğu için bu evet irrasyonellerde keser. Doğru. Bak şimdi O merkezde O D yarıçaplı diyor bu sefer. Şimdi yine sildim. O da diğer şurası arkadaşlar sıfır. Bak şimdi şurası bir. Şurası ise arkadaşlar iki. O zaman yarıçapım O D olursa burası Pisagor'dan nasıl hesaplarım? Buna x diyeyim. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı birin karesi değil mi? Yani arkadaşlar x'in karesi eşittir beş mi? Dolayısıyla x de eşittir kök beş mi? Şimdi x eşittir kök beş arkadaşlar benim yarıçapım kök beş. Yarıçapım kök beş ise bak şuradan mesela bir çember çizdim. Bak şöyle geçtiğini farz et. E şurası kök beş hocam. Kök beşte keser. Kök beş nasıl bir sayı? E, irrasyonel bir sayı. O zaman bu da irrasyonel oldu. Bu da irrasyonel oldu. Yani cevabımız iki ve üç oldu. Onu da şöyle işaretleyelim. Öyle geçelim. Şimdi rasyonel sayılar kümesinde bildiğimiz toplama ve çarpma işlemleri tanımlanıyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisinin hem toplama hem de çarpma işlemine göre tersi bir tam sayıdır? Arkadaşlar bak rasyonel sayılarda A bölü B'nin çarpma işlemine göre tersi demek ne demekti? Takla attır B bölü A. A bölü B'nin bu çarpma yazalım. Çarpma. A bölü B'nin toplama işlemine göre tersi neydi arkadaşlar? Eksi A bölü B. Bu da toplama işlemine göre. Şimdi bak o zaman hangisi diyor? Ee, bir toplama tamam. Buna hangisinin hem toplama hem de çarpma işlemine göre tersi bir tam sayı? Bak bunu çarpmaya göre tersi hocam üç bölü iki. Rasyonel sayı, tam sayı değil. Bunun bak bu eksi bir bölü bir. Çarpmaya göre tersi bir bölü eksi bir. Yani yine eksi bir. E, toplamaya göre tersi işaretini değiştir. Yani artı bir. Bak ikisi de oldu. Cevabım çıktı. Bak bunun çarpmaya göre tersi nedir arkadaşlar? Eksi iki bölü bir. Yani eksi iki. Ama toplamaya göre tersi işaretini değiştirdim. bir bölü iki. Yani rasyonel olmadı. Şimdi geldim sıfır. Çarpmaya göre tersi bu aslında sıfır bölü bir diye çarpmaya göre tersi bir bölü sıfır. Yani neydi o arkadaşlar? Tanımsız. iki bölü birdi bu. Çarpmaya göre tersi bir bölü iki. Yani nasıl?
Rasyonel. Gitti. O zaman geldim. X bir doğal sayı ise e, x'in alabileceği kaç farklı değer var? Bak şimdi bu bir gerçel sayı değil. Bunun gerçel sayı olmaması demek ne demek biliyor musunuz dostlar? Karekökün içerisi biz negatif sayı olamaz demiştik. Demek ki burada kökün içerisi negatif oluyor x yerine yazınca. Yani x eksi sekiz kökün içerisindeki sayı sıfırdan küçük oluyor. Eksi sekizi buraya atarsam o zaman bu ne demek arkadaşlar? X küçüktür sekiz demek. Sonra diyor ki on iki bölü x kare eksi on altı bir gerçel sayıdır. Bak bu bir gerçel sayı ise bunun gerçel sayı olmasını bozacak tek durum ne? Paydanın sıfır olması. Demek ki arkadaşlar benim paydam sıfır olmuyor. Demek ki bak benim x kare eşit değilmiş on altıya. O zaman arkadaşlar x'im benim dört değil, bunu biliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar x'im benim eksi dört değil, bunu biliyorum. Bak x'ler sekizden küçük dedik. Aynı zamanda x bir doğal sayıydı arkadaşlar. O zaman doğal sayıysa sekizden küçük olma durumunda sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz var. Pardon sekiz yok. Şimdi dördü de olmadığını buldum. dört de gitti. sekiz zaten yoktu. Onu yanlış yazdık. Kök x bir rasyonel sayı. Arkadaşlar kök x bir rasyonel sayı ise irrasyonel değil. Bak demek ki dışarı çıkabiliyor. Bak şimdi burada dışarı çıkanlar kimler? Kök sıfır. sıfır olarak çıkar. Kök bir. bir olarak çıkar. Bak kök iki çıkamaz. İrrasyonel gitti. Kök üç çıkamaz. İrrasyonel gitti. Kök beş çıkamaz. İrrasyonel. Kök altı çıkamaz. Kök yedi çıkamaz. O zaman kimler çıkar arkadaşlar? Sadece sıfır ve bir. Dolayısıyla elimde kalanlar kimler oldu? sıfır ve bir. X'in alabileceği değerler sıfır ve birdir. Yani iki tanedir derim ve geçelim. Çıkmışları çözmüyorduk arkadaşlar. X ve Y bir arkadaşlar çıkmışları eninde sonunda ben size düzenleyip çözeceğim bu arada. O, ama onu bir tekrar niteliğinde çözeceğim ve direkt ÖSYM'nin kendi sorusunu çözmek sıkıntı olabiliyor arkadaşlar ya. X ve Y birer rasyonel sayı olma, irrasyonel sayı olmak üzere hangileri her zaman bir irrasyonel sayıdır? Bak şimdi ben bir irrasyonel sayıyı iki ile çarparsam cevap her zaman irrasyoneldir arkadaşlar. Yapılacak hiçbir şey yok. Çünkü bu nedir? İrrasyonel sayım pi mesela. E iki pi. İrrasyonel sayım kök iki mesela. E iki çarpı kök iki. Yani ben herhangi bir irrasyonel sayıyı kökten çıkamayan bir sayıyı iki ile çarpınca kökten çıkan bir hale gelmez. O zaman bu her zaman irrasyoneldir. Ama x çarpı y. Bak şimdi benim sayım kök iki idi. E diğer sayım da kök iki idi. Kök iki çarpı kök iki ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Ha bak ben iki tane irrasyoneli çarptım, cevap rasyonele döndü. O zaman bunu her zaman diyemem. Şimdi geldim x artı y. Bak benim bir tane irrasyonel sayım kök iki olsun. Diğer irrasyonel sayım da eksi kök iki olsun. Bak gel bunları bir toplasana. Bak ne geldi? sıfır geldi. Ha iki tane irrasyoneli topladım. Bak cevap rasyonel geldi. O zaman buna da daima diyemem. Buradaki daimalım, her zamanlığım kimdir arkadaşlar? A şıkkıdır dedim ve geçtim. Şimdi devrim öğretmen derste toplamları on olan üç sayının çarpımının en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Bak şimdi üç tane sayım var. Bu üç tane sayının arkadaşlar toplamlarının on olduğunu söylüyor. Ç- pardon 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 çarpımının Çarpımının en büyük tam sayı diyor. Toplamları on, çarpımlarının maksimumunu soruyor hoca sınıfta. Çarpımları diyor maksimum kaçtır diyor. Öğrencilerden Sevda, ben toplamlar olan alıp üç tane doğal sayı seçerek çarptım ve en büyük sonuca ulaştım. Aslı da diyor ki ben sayıları bulamadım ama üç tane gerçel sayı çarpınca ulaşılabilecek en büyük tam sayı değerini buldum diyor. Buna göre açıklamana göre buldukları doğru sonuçların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın dostlar, sorunun bir kısmı sıkıntı. Bak Sevda'yı bir halledelim. Şimdi Sevda diyor ki ben sayıları seçtim hocam diyor. Şimdi biz çarpma işleminde cevabın büyük çıkması için sayıları nasıl seçiyoruz? Birbirine yakın seçiyoruz. Yakın seçeceksem olabildiğince de mümkünse de aynı seçelim. O zaman dört, üç, üç seçmiştir bu arkadaş. O da değil mi? dört, üç, üç e, ne yapar arkadaşlar? Erkekler belki daha iyi bilir futbolla ilgilenenler. dört, üç, üç de meşhur bir taktik değil mi? Aklıma hep o geliyor direkt. Topladım on. E, olabildiğince de yakınlar birbirine. E bunları çarptım arkadaşlar. Ne oldu? yirmi dört. Ha. O zaman dedim ki hocam bu Sevda'nın bulduğu sonuç yirmi dört. Şimdi Aslı diyor ki ben sayıları bulamadım. Ama üç gerçel sayı çarpınca ulaşılabilecek en büyük tam sayı değerini buldum. Şimdi o zaman Aslı bunları ne yapıyor arkadaşlar? Olabildiğince yakın, yani aynı seçiyor. O zaman her birini on bölü üç, on bölü üç, on bölü üç seçiyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Burası bin bölü yirmi yedi. O da şöyle mi olur arkadaşlar? otuz yedi virgül şu şeyi bir sileyim. Bak şimdi o da şöyle olur arkadaşlar. otuz yedi virgül bir şeyler. Yani tam sayı diyor ya, en büyük tam sayı değerini. O zaman bunun bulduğu cevap da otuz yedi. Şimdi birinin bulduğu cevap otuz yedi, diğerinin bulduğu cevap yirmi dört ise arkadaşlar cevabım ne olur? yetmiş bir olur. Denemeye geçelim. Arkadaşlar bakalım nereye geldik? Tek ve çift sayılara geldik. Bir sonraki videoda işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dostlar.